Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Aşure günündeyiz. Rabbime hamdolsun yine bir on Muharrem'e bizleri kavuşturduğu için. Bugün de okunacak güzel bir dua sizlerle paylaşmak istiyorum kardeşlerim. Duaya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone ol butonuna basarak ve bildirimleri açarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak da destek olabilirsiniz. Daha çok kardeşimizin bu duaya ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Öncesinde kardeşlerim yetmiş defa Hasbünallahü ve nimel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır dedikten sonra yedi defa şu duayı okuyacağız kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın mizan dolusunca ilimlerin nihayet derecesiyle razı olacağı şekilde arşın ağırlığınca tesbih ederim. Allah'tan koruyacak hiçbir sığınak ve kurtuluş yolu yok. Ondan yine ona sığınılır. Çift ve tek olan şeyler adedince, Allah'ın bütün tam kelimeleri adedince onu tesbih ederim. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Rahmetinle bana selamet vermeni istiyorum. Günahlardan korunmaya güç yetirmek ve taate kuvvet bulmak ancak yüce ve azim olan Allah'ın tevfik ve yardımıyladır. O bana yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Allah mahlukatın en hayırlısı olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına salat eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.